Arkadaşlar herkese merhabalar. Sasa Polyester Sanayi Anonim Şirketi. Sasa ile ilgili şurada 233 günlük EMA temasında Mayıs ortalarıydı. YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Unutmazsam linkini buraya koyarım arkadaşlar. Bir videom var. Bu 233 günlük EMA civarından hisse senedinin tepki alması gerektiğini, burasının önemli bir bakın destek noktası olduğunu, çok fazla buraların altında hisse senedinin kalıcı olmadığını, olamadığını, buralardan genelde tepki aldığını daha önceki yayınlarımızda konuşmuştuk. Şimdi Sasa tarafında yanılmıyorsam dün bir tahsil haberi geldi. Kapa çok bakamadım arkadaşlar. Sosyal medya tarafında konuşulanları söyleyeceğim. Bugün için olumlu bazı beklentiler vardı. Fakat hisse endekse ayak uydurdu. Şeyi anlamıyorum bir kere arkadaşlar. Yani bu kadar hani böyle İsrail-Filistin olayının yani borsa bazında çoğu firmanın bu kadar içinde olmasını ben anlamıyorum. Daha önce biz bunu nerede yaşadık? Rusya-Ukrayna savaşında yaşadık. Borsa carala curala düştü. Ondan sonra kuvvetli bir uptrend yaşandı. Yani Sasa nezdinde söylemiyorum arkadaşlar da çoğu firma sanki İsrail'le, Filistin'de veya Suriye'de fabrikası varmış. Sanki oralar bombalanıyor veya bombalanma tehlikesi altındaymış gibi hareket ediyor. Bir kere arkadaşlar bakın bilanço dönemindeyiz. Yani doğru para yönetimi yaptıysanız, doğru şekilde bir risk analizi yaptıysanız ki ben bunu Sasa nezdinde söylemiyorum. Bakın arkadaşlar üstüne basa basa söylüyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği bir söz var. 1930'da söylüyor. Artık Türk çocuğu Arap çölleri için kanını dökmeyecek. Oradaki savaş bir kere bizim savaşımız değil. Allah sivillerin yardımcısı olsun. İki tarafında, İsrail tarafının da Filistin tarafının da sivillerinin yardımcısı olsun. Fakat Hamas'la İsrail terör örgütünün benim gözümde bir farkı yok arkadaşlar. Yani o yüzden bizi bana göre çok fazla ilgilendirmeyen bir iş. Ama dediğim gibi arkadaşlar orada siviller ölüyor. İki taraf üzülmemek elde değil. Bir grup buradan prim devşirmeye çalışıyor. İşte kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Yani kaba olacak. Ukrayna'da siperde çatışan kadınlar var. İsrail tarafından zorunlu polislik veya askerlik hizmeti var. Tam bilmiyorum. Sen Suriye'den götüne baka baka buraya kaçacaksın. 20 yaşında, 22 yaşında, 30 yaşında adam. Ondan sonra döneceksin Fatih'te gösteri yapacaksın. Diyeceksin Mehmetçik işte şeye, Filistin'e, Gazze'ye. Oğlum o kadar meraklıysan ülken orada, git orada savaş.
Ya arkadaşlar benim artık aklım almıyor. Bu ciddi ciddi aymazlıktır. Oradaki adamları toplayacaksın. Uçak biletlerini de biz verelim, alalım. Ya kendi ülkelerine dönsünler, savaşsınlar ya da gitsinler arkadaşlar Gazze'de savaşsınlar ya. Ben böyle bir aymazlık görmedim ya. Birileri arkadaşlar bakın buradan siyasi prim devşirmeye çalışıyor. Yani biz bu kafalardan kaybettik zaten. Hani ülkece kaybettik. Bir de bunu daha fazla körükleyip, daha fazla körükleyip, daha fazla körükleyip zaten yurt dışı tarafında Sayın Mehmet Şimşek de Hafize Gaye Hanım bir fon arıyor. Yani içeride Amerikan doları Türk lirası tarafında zayıflığımız var. Aracı kurumların verdiği fiyatlar farklı, IMF'nin verdiği fiyatlar farklı, bankaların verdiği fiyatlar farklı. Bizim kendi adil değer dediğimiz fiyatlar farklı. Adamlar ilk defa bir normale döndü. Normal normal işler yapmaya çalışıyor. Yurt dışı tarafında fon arıyor. Birileri de bu işi sırf işte siyaseti körüklerim diye, bir şeyler yaparım diye, buradan bir belki prim elde ederim diye körüklüyor. Ben bu işi artık anlamıyorum arkadaşlar. Bu taraf zarar veriyor. Zaten içeride bizim çok büyük sıkıntılarımız var arkadaşlar. Yani bugün Türkiye'de yaşamak gerçekten çok zor. Bu Allah bizi korumuş. Bakın ben oy verdim. Allah affetsin Kemal Kılıçdaroğlu denen adama ben oy verdim arkadaşlar. Ahmet Davutoğlu'nun yaptığı açıklamalara bakıyorum. Allah bizi korumuş yani. Şu an çok ciddi bir iktidar kavgasının içindeydik. Yani Tayyip Bey'den yine itidalli davranıyor arkadaşlar. Ne derseniz deyin yani. Bizi bu adamlardan Allah korumuş yani. Adam bizi Suriye bataklığına soktu. Bu bilmem ne filmindeki küçük enişte gibi. Hala dönecek bizi farklı bataklıklara sokmanın peşinde. Ve bu adamın da bir tabanı kitlesi var. Yani şaka gibi arkadaşlar. Benim artık aklım almıyor. İçeride olan zaten derdimiz bize yetiyor. Yani bugün aldığımızı yarın alamıyoruz. Bugün bir ev, bir araba almak hayal oldu arkadaşlar bu ülkede. Bir sürü insan bakın bir sürü insan finansal okuryazarlığı yok. Gitti. Bakın bir sürü insan finansal okuryazarlığı yok. Sosyal medya tarafında 3-5 tane şerefsizin yüzünden şurada mallandı 4 dolar 37 sentlerde, 4 dolar 38 sentlerde mallandı. Herif burada tüm birikimi olan 10 bin dolarını yatırdı. Bakın tüm birikimi olan 10 bin dolarını yatırdı. Arkadaşlar bakın enflasyon kaybı, borsada bir rally yaşandı. Hepsini boş verin. Adamın bugün 3500-3600 dolar buradaki hisseyi satıp dönüp Amerikan doları alıyorum ben dese 3500-3600 dolar parası kalmış. Yani buraya bu adamların çoğu kumar oynamaya mı geliyor zannediyoruz? Yok. Buraya gelme amaçları ne arkadaşlar?
Buradan enflasyon karşısında paramı korur muyum? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Biraz da yani bu siyasete girmek değil yani. Ben hani kendi şahsi derdimi anlatıyorum arkadaşlar. Ben de bu piyasadan ekmeğini yiyen bir adamım. Kimse kusura bakmasın. Bu iş beni de rahatsız ediyor yani. Hani beni de rahatsız ediyor. Allah'tan bakın kredili işlem yapmıyorum. 2 aydır Ağustos ortasından beri söylediğim bir şey var. Hedge dışında VİOP tarafını, varant tarafını asla kullanmayın diye. Maalesef yani YouTube kanalına çektiğim videoların altında yorumlara bakıyorum. İnsanlar kredili en olmayacak kağıtlardan mal alıyorlar. Niye arkadaşlar? İşte kumar, kumar yani. Hani ben burada terste de kalsam param kadar kalırım arkadaşlar. Yani hani borsa tarafında terste de kalsam. Ya spot'tan bir kere batmanız çok zor. Yani çok yanlış bir kağıdı yanlış bir yerden almadıysanız spotta Türkiye'de batmanız çok zor. Neyse arkadaşlar, meramımı anlattığımı düşünüyorum. Fakat hiçbir firmanın arkadaşlar bakın üstüne basa basa söylüyorum. İsrail'de, Suriye'de borsadaki hiçbir firmanın veya Filistin'de benim bildiğim fabrikaları yok arkadaşlar. Yani bu daha önce bakın Rusya-Ukrayna savaşında da biz bunu konuşuyorduk. Orada Enka büyük işler yapıyor. Enka'nın etkilenmesi normal. Şu an belki hava yollarının etkilenmesi normal. Onun dışında adam işte bir yerlere ihracat yapıyordur. İşte atıyorum Filistin tarafına ihracat yapıyordur. Var mı öyle borsada firma? Onun da etkilenmesi normal. Çok işte şöyle bir aşırılık olan kağıtların hani satış fırsatı görüp spekülatörlerin burada mal vermesi de normal. Ama şeyi söyleyeceğim abi, yani İhlas Haber Ajansı örnek söylüyorum arkadaşlar. Ayın 9'undan beri sanki orada fabrikası var diye %35 düşmüş. Ne oluyor ya bu? Yani şaka gibi arkadaşlar bu ya. Hani sanki ulan senin orada fabrikan mı var? Veya sen orada savaşan şeyin mi var yani? Bir şeyin mi var? Veya sen oraya bir şey mi yapıyordun? Bir gelirin mi vardı? Yok, %35 düştü. Ayın cumartesi saldırı oldu. Pazartesiden beri grafiğine dönün bakın %30-35 düştü. Şimdi arkadaşlar neyse, şurası SASA tarafında dolar bazında kuvvetli bir direnç bölgesi. 1.19'da 1.38 arası görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hisse senedi bakın burayı 2021 Şubat'ta denedi. 2022 Haziran'da denedi. Şurada bir konstilasyon oldu. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burası kırıldıktan sonra yataya bağladı. Şurası önemli bir maliyetlenme bölgesi arkadaşlar. 1 dolar 30 sentler civarında. Çünkü burada bir ana hareket başlıyor. Onun dışında şu bölgelerde bakın imbalans alanlarımız var. Şimdi piyasa iki hal içindeydi. Biri balans hali, biri imbalans hali. Piyasa denge halindeyken yani bir uptrend veya bir downtrend varken veya konstilasyon yataydayken buna balans hali diyoruz. Fakat şöyle aşırı mumlar görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şunlar imbalans mumlarıdır. Piyasa burada Oluşan emir boşluklarını istemez. Buralardan birisi maliyetlensin. Yukarıdan veya aşağıdan çok önemli değil. Çünkü bu market maker, piyasa yapıcı tahtacının çok fazla işine gelmiyor ve buralarda herkes gap'leri konuşur. Imbalance alanları oluşmaya başladı. Ben imbalance dedikten sonra Twitter tarafında bakıyorum. Imbalance, imbalance daha yeni yeni konuşuluyor. Bakın şuraya kadar bir imbalance var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Market maker döndü. Buranın imbalance'ını aldı. Buradan yukarıya doğru bir tepki verdik. Daha sonra şu bölgelerde düşerken imbalance alanlarımız vardı. Döndü buraları da oradaki emir boşluklarını, yani oralarda da maliyetlenmeleri sağladıktan sonra yön yukarı veya aşağı devam eder arkadaşlar. Şimdi Sasa tarafında arkadaşlar Türk lirası bazına döndüğümüz zaman 233 günlük EMA bakın çok önemli. 233 günlük EMA arkadaşlar. Şimdi niye önemli? Sasa tarafında bakın şurada 233 günlük EMA benim burada trendimi tuttu. Burası kırıldı arkadaşlar. Daha sonra üzerine attık, kalıcı olamadık. Sasa tarafında 233 günlük EMA'nın üzerinde bakın EMA'nın üzerinde altında günlük kapanışlarda stop olmak şartıyla yeni katılacak arkadaşlar bakabilir. Fakat bu tahsisliden sonra çok ciddi beklenti vardı. Şimdi arkadaşlar ben Hektaş tarafında bir maliyetim var. Onun da bazı nedenleri var. İşte bir Ferbis halka arzı var. Bir fabrika satışı oldu. O oldu, bu oldu. Bunlar yatırım tavsiyesi değil. Şimdi Sasa aşağı gelirse Hektaş aşağı gelir mi gelmez mi benim aklımda orada da bir soru işareti var. Yani buranın düşmesi benim işime gelmiyor işin açıkçası. Fakat bunlar arkadaşlar sert giden tahtalar. Yani 7 lira 11'lik kuruşmuş işte 2021'de. Yani şurayı kırdı, 8 lira 31 kuruşu kırdı. Burada bir hareket başlattı diyelim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. 9 şuraya bir tam ölçeyim arkadaşlar ya, kusura bakmayın. 8 lira 76 kuruşmuş. Burayı kırdı. Burada bir hareket başlattı. Yani bunlar burada bir küçük yatırımcının hiç yapmadığı bir şeyle birlikte adamlar aldı satmadı. Kuzu gibi yattılar malların üzerine. Ve arkadaşlar buradaki trendde çok iyi paralar kazanıldı. Fakat bakın fitilli mumlar, hep söylüyorum ya, bakın fitilli mumlar. Aylıklarda, haftalıklarda, günlüklerde fitilli mumlar biraz bu piyasalarda kripto olur, borsa olur, emtia olur, altın olur, gümüş olur. Fitilli mumları ben sevmiyorum arkadaşlar. Bakın şuradaki fitilli mumlardan sonra burada bir de 4 saatliklerde trendin kırılmasından sonra adam trend takip etti. 7 lira, 8 lira, 10 lira maliyeti vardı belki. Verdi, parasını aldı, çıktı yani. 1.6, 1.7, 1.10 para kazanan insanlar oldu.
Yani ben şurada geçen sene, özür dilerim, şuradaki mumda herhalde, çok emin değilim. 2022 son kuartırda arkadaşlar, şuralarda iki kere ben burada tahtayı shortlayana kadar yani ya bu işte bakın arkadaşlar şeyi söyleyeceğim. Ben şurada 2022 son çeyrekte iki kere Sasa'yı shortladım. Allah biliyor yani şu 3 aylıklarda shortladım. İyi de zarar ettim. Stopladım, iyi de zarar ettim. Yani burada trendle inatlaşana kadar, bakın şurada trendle inatlaşana kadar ben buradan spot'tan mal alıp buradaki trendi takip etsem şu bölgelerde yanılmıyorsam işte çok emin değilim arkadaşlar. Amerikan doları bazında bir tane krep formasyonu vardı. 1.618'den shortladım. Shortladıktan bir gün sonra Sasa tarafı taban açtı. Ben ciddi para kazandım. Ondan sonra chart döndü ve kuvvetli bir şekilde döndü. Ben ilk etapta karımı bıraktım. Ondan sonra tahta yukarı dönünce ikinci ya da üçüncü gün stopladım. Yani burada en azından orada işte tahtacıyla beraber yukarıya dönsem, ikinci short'u açmasam orada da stopladım. Göreceli bir zarar ettim. Daha sonra ben oradaki zararımı tekrar çıkardım arkadaşlar Sasa tarafından ama trendle çok fazla inatlaşmamak lazım. Ben hep söylüyorum. O lafı da ben Burak abiden aldım. Çok severim. Her gün ekrana bakıp burada bir terslik var diyorsanız muhtemelen trendin tersinde kaldınız. Çünkü arkadaşlar bakın aylıklarda şöyle kuvvetli bir trend yaşandı. Şimdi buralarda sosyal medya tarafında evini satıp, arabasını satıp, bunların satış evraklarıyla birlikte bankadan aldığı lotları paylaşan insanlar vardı 2022 son çeyrekte. Ben burada shortumu kapattıktan sonra döndüm. Benim Sasa tarafında videolarım var. Twitter hesabım vardı. Takip edenler biliyordur. Çok fazla uyardık insanları. Bir kere açık ve net bir şey söyleyeceğim. Hiç bu işin ayıbı günahı yok. Size şu bölgede bakın kim Sasa al, Sasa al, Sasa, işte Sasası olanın tasası olmaz diyorsa sosyal medyada. Arkadaşlar bu bir kere kötü niyetlidir. Sizin çoluğunuzun çocuğunuzun rızkına göz dikmiştir. Bir zahmet dönüp küfredin yani. Hiç şey yapmayın orada. Hani hiç tereddüt göstermeyin. Çünkü gerçekten kötü niyetlidir. Buralarda sasası olanın tasası olmaz. Hektaş tek taş diyen adamların bir tanesi ortalıkta yok arkadaşlar. Şimdi lafı fazla uzatmadan şurada günlüklerde bizim Sasa tarafında bir trendimiz var. Ben trendi bu şekilde takip ediyorum. Bakın şuranın üzerinde hareket başlıyor Sasa'da. Daha sonra burası destek olarak çalışıyor. Tekrar buranın biz 233 günlük EMA'dan sonra şuradaki destekten sonra üzerine attık. Şuraya bir pullback yaptık. Üzerinde kalamadık arkadaşlar. Bakın tekrar bir pullback yaptı ve burası aşağıya doğru döndü. Şimdi bu aşağıda alınmadık imbalans alanlarımız var. Önemli maliyetlenme bölgelerimiz var. Yukarıdan gelen bakın şöyle bir direnç bölgemiz var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Birinci temas, ikinci temas. Burası tekrar yukarıya dönerse burası bir üçüncü temas olur mu? Aynı zamanda bakın aşağıdan gelen trend desteğinin de artık burada bir direnci var. Yani Bu tahtalarda bir tek arkadaşlar şeyden para kazanılmıyor. Yani Viop tarafında işte long'dan para kazanılmıyor. Piyasaya düşüş yönlü bakan traderlar var. Burada bir aşırılık olduğunu düşünen insanlar var. Adam belki dönecek hem buradaki trend desteğini hem buradaki direnci hem buradaki de şeyi 3 tane şeyi bir arada görecek. Diyecek kardeşim ben buranın üzerinde 72 liranın üzerinde bunu stoplarım. Buradan dönecek belki tekrar short yönlü oyuna girebilecek. Yani bunların hesabını yapmak zorundasınız. Şimdi ana trend desteği olarak şurada bakın bir trend kırılımımız geldi. Şurası önemli bir destek bölgesiydi. Burası burada tuttu. Daha sonra şurada bakın arkadaşlar şurada aşağıya doğru yıkıldı. Şimdi buradaki trenli yukarıya doğru kırdıran dalganın başlangıç noktası 41.08'de 42.78 arasına tekabül ediyor. Şimdi bakın 41.08'de 42.78. Buranın normalde teknik olarak destek olarak çalışması beklenir. Fakat şurada bir yapı oluşuyor arkadaşlar. Ben bu yapıyı çok fazla beğenmedim. X, A, B, C ve aşağıya doğru bir D. Yani burası, burada bir formasyon olasılığı var arkadaşlar. Şurası yani bir formasyon gibi duruyor. Umarım böyle bir şey yaşanmaz. Burada bir formasyon olasılığı var. Eğer bu şey tarafında ortalık gerilirse, Orta Doğu tarafında ortalık gerilirse buradaki formasyona bir bakın derim ben arkadaşlar. Çizmiyorum ben burayı çünkü ben burada dediğim gibi 233 günlük EMA önemli bir pivot nokta şurada tuttu. Ben mesela Sasa'da işlem alacak olsam arkadaşlar 233 EMA'nın üzerinde bakın döner alırım. Şurada görüyor musunuz arkadaşlar? 233 günlük EMA'nın altında ben buradaki pozisyonumu kapatırım. Çünkü burası önemli bir destek noktası bakın. Tutuyor. Tutuyor arkadaşlar. 233 tutuyor. Alta sarkmış bakın. Şurada 233 alta sarkmış. Burada mesela 233 günlük EMA. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın sarktı. Şuraya bir pullback yaptı. Burada şurada aldım. Pozisyonunu kapattın. Şurada 233 günlük EMA'da 1.18'de aldın. Şurada 1.11'de pozisyonunu kapattın. Tekrar bakın şurada 233 günlük EMA'nın üzerinde günlük bir kapanış geldi 1.17'de. Bakın arkadaşlar burası nereye kadar gidiyor? Hiç satmadın. 233 kırılana kadar satmayacaksın. Konu ne? Satmayacağım. Arkadaşlar bakın 233 günlük EMA nerede kırıldı? 1.17'de aldığım mal nerede kırıldı görüyor musunuz? 47 lira 34 kuruşta kırıldı. Yani burası önemli bir bölge. O yüzden 233 günlük EMA bence grafiklerde olmalı. Şuradaki trend desteğinden ben biraz umutluyum. Çünkü burada bir dediğim gibi market kırılımı var. Yukarıya doğru bir market kırılımı var.
Şu bölgelere kadar bakın bir tepki gelebilir mi acaba? Hani fitillerle vesairelerle şuralara kadar şöyle bir tepki gelebilir mi diye düşünmeden edemiyor insan. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Buraları izleyip görmek lazım. Fakat 233 günlük EMA muhakkak grafiklerinize koyun, takip edin. Uzun bir video oldu. Böyle sohbet tadında olsun istedim. Şimdi Sasa değil neden Hektaş? Bana birkaç kişi soruyor. Bir kere ikisi de piyasa değeri, defter değeri yüksek arkadaşlar. Şimdi ucuz kağıtlar değil. Parayı kazanan kazandı. Fakat ben burada şimdi hiç teknik kısma girmiyorum. Onu da çok fazla soran var. Yatırım tavsiyesi değildir bu arada <laughs> arkadaşlar. Bakın şeyi söyleyeceğim. Şimdi bu Türkiye'de bazı tarım arazileri var. Benim aileden kalan da tarım arazilerimiz var bizim anne tarafının. Buralar mirastı. 5 kişi, 6 kişi, 7 kişi annemlerin orada dünya kadar arazisi var. Ekilmiyor. Boş duruyor. Bizimkiler de yani hani tarımla, ziraatla uğraşamayacak insanlar. Şimdi devlet diyor ki ben bu arazileri alacağım diyor. Yani gasp edeceğim anlamında değil. Çok da doğru bir şey yapıyor arkadaşlar. Bakın biz şu anda gıda pahalılığının en büyük nedeni sen ağa, ben ağa, bu inekleri kim sağ? İş biraz oraya geldi. Bu kadar boş tarım arazimiz var. Hollanda, Konya kadar büyük tarım ihracatına bakın. Türkiye'nin tarım ihracatına bakın. Şaka gibi yani. Buradaki arazileri alacağım. Mal sahiplerinden kiralayacağım. Önce köylüye teklif edeceğim. Köylü almıyorsa da bunları artık global şirketlere vereceğim diyor. Veya bu işi yapmakta gönüllü olan insanlar olacak. İşte burada ne olacak arkadaşlar? Bir, istihdam yaratılacak. İki, bunlar ekonomiye kazandırılacak. Üç, bizim dışarıda yaşadığımız gıda enflasyonu düşecek arkadaşlar. Türkiye'de maalesef bir sürü insan şu an gıda enflasyonuna bakın. Türkiye'nin oturur ağlarsınız. Geçen veriler açıklandı. Türkiye gıda enflasyonu diye yazın. Bakın oturur ağlarsınız arkadaşlar. Türkiye'de bir sürü maalesef iyi beslenemeyen insan var. Gıda fiyatları düşmese bile belki bir dengeye girecek. Dört, bunlar bazı tarım ilaçları kullanacak. İşte gübreler kullanacak. Ben mesela tarımdan bir bu yüzden umutluyum. İki, Ferbis halka arzı var o tarafta. Üç, benim Sasa'nın sahibine karşı her zaman böyle bir şeyim olmuştur. Yani ne bileyim böyle bir şeyim olmuştur. Yani açıklamaları vesaireleri bilmem ne bazında ki çok iyi para kazandırdı arkadaşlar. Bakın çok iyi para kazandırdı. Yani Sasa tarafında rahmetli Yaşar Erdinç vardı. Biz webinarlarına katılırdık. İşte yalan olmasın. Kaçtı? 2008'ler, 2009'lar, belki 2010'lar. Yani Sasa, Ferroto, Hektaş, Trakya cam topluyordum ben mesela o dönem. Yani bugün milletin konuştuğu, işte insanların gerçekten zengin olduğu ve o dönemden benim ya ben başarılı bir trader değilim, bir kere onu söyleyeyim. Ben başarılı bir trader'ım arkadaşlar. İyi bir trend takipçisi değilim. O dönem işte o webinarları izleyen adamların tamamı Hiçbir şeyle uğraşmadılar. Al satla uğraşmadılar. Piyasadan akıllı olmaya çalışmadılar. Hepsi ya Bodrum'da ya Marmaris'te ya Kuşadası'nda güzel böyle çiftlik evleri aldılar. Villalar aldılar. Kendilerini hayatın engamesinden soyutladılar. Çok iyi şekilde yaşıyorlar. Çok iyi şekilde yaşıyorlar. Allah rahmet eylesin. Yaşar Hoca gerçekten bir değerdi. Bugün milletin işte o kağıt, bu kağıt, şu kağıt <laughs> dediği kağıtları ta o zamandan söylemişti. Allah gani gani rahmet eylesin. Öyle bir adamla da ben en azından işte borsa hayatını ilk ben Yaşar Hoca'yla yani şey yapmaktan da çok mutluyum. Yani dediğim gibi arkadaşlar, trendi takip edip iyi para kazanan insanlar da oldu. Fakat ben burada her zaman bir aşırılık olduğunu düşündüm Sasa tarafında. Çünkü Sasa tarafının piyasa değeri arkadaşlar bakın Sasa piyasa değeri ve şu anda şeye bakalım. Sahol piyasa değeri. Sasa'nın 235 milyar lira piyasa değeri var arkadaşlar. Yani Sabancı Holding'in 116 milyar lira piyasa değeri var. Koç Holding'in piyasa değerine bakalım. 375 milyar lira. Sabancı'nın 116 milyar lira. Bu bir ara yanılmıyorsam çok emin değilim. Sabancı ile Koç'un toplamından fazlaydı. Hektaş işte piyasa değeri diyelim. Yani Hektaş da ucuz bir kağıt değil arkadaşlar. Bakın savunmuyorum. Dediğim gibi bir fabrika satışı oldu. Yeni 1 milyar 250 milyon liraya. İşte bir Ferbis'in halka arzı beklentim var. O az önce bahsettiğim önemli maliyetlenme bölgesine Sasa'dan daha yakın. Hatta o bölgelerde seyrediyor. Ben döndüm işte dedim ki yani buralardan işte Türkiye'nin de tarımda olmak zorunda, iyi bir oyuncu olmak zorunda. Çünkü bizim bir kere 10 milyonun üzerinde mülteci yanılmıyorsam arkadaşlar. Resmi rakamların dışında konuşulan bu bir gıda tüketimi yaratıyor. Ben bu tarafta olacağım. Fakat Sasa tarafı şu piyasa değeri arkadaşlar. Yani Sasa bugün iki tane Sabancı alır almaz ben orayı çok fazla tartışmak istemiyorum. Dediğim gibi Hektaş da ucuz bir firma değil bu arada arkadaşlar. Hani aşağılara gelmez vesaire gibi de bir hani şeyim yok, söylemim yok. Sakın yanlış anlamayın. Bu arada kimsenin malını da kötülemiyorum. Zaten öyle bir niyetim olsa arkadaşlar burada goy goy yapmam yani. Sasa'yı gittim ben burada 10 Mayıs 2023'te çektim. Dedim ki bu 200 işte 33 günlük ama da kardeşim 39 liradan koydu bu 69 liraya. Yani hani burada algı yapıyor vesaire falan filan diyen adamın da alnını karıştırırım arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın yani.
Ben videoyu çektikten sonra bu hisse senedi buradan döndü. %76 koydu. Kaç günde koydu? 9 Mayıs 8 Haziran bir ayda %76.34 koydu. Sizin o köpekliğini yaptınız. Bunun altına yorum yazmaya hazırlananlara söylüyorum. Sizin o köpekliğini yaptığınız spekülatörler şurada millete mal kitliyordu yani. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Yani kimseyi de salak yerine koymanın şeyi yok yani. O yüzden burada konuşuyoruz. Artısını eksisini konuşuyoruz. Yatırım tavsiyesi değildir. Dediğim gibi arkadaşlar böyle bir sohbet tarzında olsun istedim video. İşim de yok. Çenem açıldı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.